Ramazan'da zeytin ekmekli iftar, o da sorulmuş idi, ona da cevap verelim. Arkadaşlar, yaklaşık 20 yıldan fazla süredir Ramazan ayında geleneksel olarak iftarlarımızı zeytin ekmekli yapıyoruz. Tabii her günü değil. Neden her günü değil? Yoğunluğumuz çok fazla oluyor. Bunu yaklaşık olarak 2003 yılında veya 2002 yılında, 2002-2003 yılı diyelim biz. O civarlarda, yani yaklaşık 22-23 sene önce böyle bir çalışmaya, böyle bir iftar açmaya başlamış idik. Nefis terbiyesi yapabilmek adına iftarlarımızı bundan 20 küsür sene önce zeytin ekmekle açmaya başladık. Tabii o zamanlar genç olduğumuz için de bunun Ramazan içindeki gün sayısı fazlaydı. Belki Ramazan'ın yarısıydı. Ama yaş ilerledikçe bu sayı azalmaya başladı. Geçen sene bir adet değil mi? İki mi? Ya birdir ya ikidir. Yani bir veya iki iftara kadar sayı düştü. Zeytin ekmekli iftar açma sayımız. Bu da dediğimiz gibi rahatsızlıklarımızdan dolayı oluyor. Yoksa sağlığımız el verse burada herkese o zeytin <laughs> ekmekli iftarı her gün yaptırırız. Ama kendi yapmadığım bir şeyi de başkalarına yaptırmak da istemiyorum. Onun için ilk zeytin ekmekli iftarımız da ne zaman olacak? Bu pazartesi günü Genel Merkez toplantımızda önce burada zeytin ekmekli iftar yapacağız inşallah. İlkini gerçekleştireceğiz bu sene veya <laughs> muhtemelen sonuncusu da olabilir.